Ay senin.
Ya.
Koko bunun bütün iletişim aletlerini aldın mı?
Sen beni deli ediysen ama.
Sen gel hele bir aşağı gel gel.
Efendim.
Senin dilin uzadı ha. Bana bak.
Aa,
Gel buraya gel gel.
Tamam tamam özür dilerim.
Oğlum.
Ay, ay.
Amın.
Ya bu ne vuruyorsun ya?
Bin lan arabaya. Şuraya gideceksin amına koyayım ne kemeri ya. Oğlum.
Yani
Bilinçli mi yapıyorsun ben anlamıyorum ki. Dur. Aha araba yok.
Çekilmişlerdir.
Aynen çekilmiş de bak. Lan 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 ne yapıyorsun lan?
Sıktım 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 hıncımızı aldım.
Lan oğlum polis var amını deldim. Niye öyle hareketler yapıyorsun? Anam bu sefer yarrağıydı galiba, araba da sende.
O polis bizi O kız bizi yakalayamaz.
Ne olur beynin %100'ünü kullan ne olur bas gaza.
Basıyorum.
Ya arkadaş seninle gezince niye burnumuz boktan götümüz sikten eksik olmuyor ya, ben senden bıktım çocuk.
Abi, Ya ben Kürdüm, onlar bize sıktı, ben de onlara sıkarım vallahi acımam.
Yavaş git yavaş git yavaş git. Aman dingilini sikerler, yavaş git.
Yani şimdi
Bak zor tutuyoruz kendimizi.
Dur bir dakika ben halledeceğim onu.
Tamam. Tugay Bey bir konuşsun.
Göko buraya gel.
Tugay Bey bak şunları
Göko buraya gel, zıpla.
Efendim.
Gel zıpla.
Aslanım benim.
Gel yanıma. Bir daha ben konuşmadan konuşma Göko, tamam mı?
Tamam abi.
CS 1.6. Siktir git şuradan.
Sen bana niye kızıyorsun?
Siktir git şuradan.
Kardeşim.
Adın neydi ufaklık?
Şu an geliyor mu?
Benim mi?
Geliyor azıcık.
Sen ne kadar şerefsiz bir adamsın ya. Senin adın neydi ufaklık onu?
Marvin.
Marlin.
Marvin.
Marvin.
Evet.
Ya arabam gözümün önünde paramparça oluyor. Şuna bakar mısın ya?
Süren kim acaba?
Kim olabilir? Bir dakika ben onu nazik bir şekilde uyarıp geliyorum.
Tabii tabii.
Kardeşim çeksene kenara amına koydum.
Gökocuğum 2 saniye gelir misin canım?
Geleyim abi.
Efendim.
Gökho'cum bilinçli mi yapıyorsun bilmiyorum ama gerçekten sana hiç bu zamana kadar ekip arkadaşlarımdan bir tanesine tecavüz etme girişiminde bulunmadım. Ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Gerçekten sana şu an tecavüz etmek istiyorum ama dua et yanımda Natasha Hanım var. Teşekkür ederim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın yanlış giden şeyler var. Bir, Göko kesinlikle arabaya binmiyorsun. Bundan sonra Araba sana kesinlikle yasak.
Abi.
İki, Bir mekana gittiğimizde
Oğlum sen niye takım elbise?
Patronum.
eliniz götünüz başınız ayrı oynamayacak. Bunu söylüyorum. Tamam mı? Mekana gittiğimizde aynı bu nizamı istiyorum sizden. Duydunuz mu? Ondan sonra Kuzey, şu üniformanın aynısını sen de giyiyorsun.
Var bende.
Tamam. Göko sen de aynı şekilde giyiyorsun.
Tamam.
Gidin giyin gelin. Batu eşlik et.
Evet
Ne yapacağız ki?
Ya kardeşim Dinle ya.
Buyurun, buyurun.
Üniformayı ne yapacağız? İş yapacağız mı yani?
Yapacağız.
Ne kadar kazanacağız?
Allah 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 Allah.
Ben günlük çalışıyorum.
Tamam yürü git şuradan şu şeyi hallet de.
10.000 versene sonra kıyafet alacağım.
Gök abi sen sürme, sen sürme, sen sürme.
İban ver.
280
Aa,
Ya kardeşim sen sürme ya. Sürme ya.
Lan bu çocuk az önce ne konuştu? Geri zekalı.
Allah abi bebeği unut ya. Allah.
Ya Göko.
Bu çocuk ciddi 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 almıyor.
Göko sen beni ciddiye almıyorsun ha artık.
Abi nasıl ciddiye almıyorum ya?
Ya abesinin amına koyayım sana bilmeyeceksin diyorum ya.
Aa, ya gözlüğün düştü ya. Ya bu
Oğlum arabaya binmeyeceksin, binmeyeceksin. Sana araba yasak.
Edeyim mi abi?
Abi.
Şunları kıyafetçiye götürün getirin çabuk.
Ben götüreyim abi, gelin buyurun.
Abi.
Abi seninle bir gel biz bir kıyafet.
Sana bir sürpriz yapacaktım ya, sen onu unut.
Ya valla.
Unut.
Abi yapma ya.
Sana passat masat hiçbir bok yok.
Allah'ına dur ya. Ben pasasız yapamam Allah'ına ya. Abi.
Sana passat alsam 2 günde Tofaş'a döndüreceğim. Ben sana Tofaş alayım en iyisi.
Yok vallahi Abi Tofaş verse Tofaş da olur. Ama orijinal Tofaş ha. Seni seviyorum.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizinle Göko hakkında
Sizinle bir konu görüşecektik de.
Nasıl bir konu?
görüşmek istiyorum.
Tugay Bey.
Ya kendisi rahat durmuyor.
Göko.
Sürekli bize sataşıyor.
Tamam çağırın Göko'yu.
Otelden araç alıyor.
Çağır Göko'yu.
Şu an herhalde uyanık değil de.
Numarası yok, bilmiyorum.
Dur bakayım bir arayayım onu ben.
Tugay Bey şöyle söyleyelim.
Hani
Tamam ben onun şikayetlerini alıyorum zaten sürekli, merak etmeyin.
Arkadaş illet.
İllet biliyorum zaten inalet bir adam yani, onu biliyorum.
Onu bir ilgilenseniz.
Sürekli bulaşıyor.
O bende, o bende.
Sürekli de ilgileniyorum.
Bir daha da böyle bir problemle karşınıza çıkmayacak. Ben bunu size sözünü veriyorum.
Oo Tugay Bey.
Sürekli çıkıyor biliyor
Teşekkür ederiz.
Konumunu bekliyorum.
musun? Hatta hani Çerçeve içinde söylemeye çalışıyorum. Motelin içinde bile rahat durmuyor, öyle diyeyim.
He.
Motelin için hani böyle motel odamız var ya, orada bile rahat durmuyor.
Evet. Ha.
Bizim söyleyeyim, Bizim anamız babamız yok mu da bize böyle küfürler ediyor?
Orada böyle karnımda bıçak hissettim, öyle diyeyim.
Doğru söylüyorsun.
Öyle söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle haklısın bu konuda.
Ha. Gel gel gel.
Ama size benim sözüm senettir. Söz veriyorum. Bir daha böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Allah razı olsun. Bir de herhalde Passat onunmuş.
Yoktur. Gel buraya. Az önce galerinin oraya gel. Gel az önce galerinin oraya gel.
Arabam yok, hastanedeyim.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Tamam. Şu an ben onunla konuşacağım.
Tamamdır beyefendi, teşekkür ederim.
Gel buraya.
Buyur abi.
Sen nereden geldin? Gel buraya, yanıma gel, yanıma.
Abi ben yani dünya tarafından gözlerimi kapatmak zorunda kaldım.
Yok yok, onu demiyorum. Yanıma nereden geldin?
Ben Türkiye'den.
Ne için geldin? Bana yardım edebilmek için geldin değil mi? Yardım etmek için geldin.
Evet abi.
Peki sen düşünüyor musun bize yardım ettiğini?
Evet abi. Evet abi.
Ben düşünmüyorum.
Neden abi?
Çünkü sürekli hakkında şikayet alıyoruz.
Nasıl yani abi?
Sürekli hakkında şikayet alıyoruz. Sürekli bizi zora sokuyorsun. Tamam mı?
Ben.
Ve şu an bunu çok ciddi bir şekilde söylüyorum. Siktir git yanından. Bir daha yanında görmeyeceğim seni. Siktir git.
Hani?
Bana mı?
Natasha numarayı versene.
Göko!
Efendim abi.
Üzerindeki üniformaları çıkar. Seni bir daha karşımda görmeyeyim, defol.
Abi.
Defol!
Sadece telefonuma bir konum gelmiş. Bilmiyorum sonrasını.
Defol dedim lan sana.
Aa, kırmızı araba senin miydi?
400 406-4657. Bilmiyorum, sadece bu telefondan.
Ne oldu? Sana ne
Üzerindeki üniformayı çıkar. Binin şu arabaya hadi.
Üzülme kardeşim, ne oldu? Ayıp ya, çocuğu ağlatmışsınız ya.
Nereye süreyim abi?
Orospu çocuğu.
Güneşine nasıl sığdırdın?
Güneşini de, rüzgarını da.
Döndürdün kalbimi. Gitarım düştü. Gözümden
Oğlum sana itfaiye sıkıyorum memurun anasını sikeyim. Sen niye geliyorsun bize? Orada su sıkıyorsun.
Akan fırtınalı.
Eserken ruhumda hala arkadaşlar İvan 281 dediler bu kız neymiş?
281.
316 felaket felaket.
Kardeşim defolup gider misin artık etrafımdan?
Bu kız bir afet.
Seni görmek istemiyorum ya.
Gözün gözüme değseydi eğer.
Abi sen mafya mısın?
Bak nasıl kokuyor kıyamet.
Mafya mı benziyorum?
Kıyamet.
Yok.
Kandırıyorsun abi.
Hala
Abi söyle sen.
Efendim.
Abi.
Abi deme. Abi deme bana.
Saygınız olsun. Felaket.
Senin gibi.
Bir gelebilir misin?
Bu Tugay.
Abi ben gideyim Ağrı'ya.
Gidiyorsun Ağrı'ya. Siktir git.
Tamam.
Dur dur. Şuradan siktir git. <laughs> Yukarı vardı. Tamam. Batu binin arabaya. Dur bekle.
Tamam. Tamam oğlum.
Hakkım helal olsun. Ama bir daha görüşmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ne oluyor lan?
Abi departmana gidiyorlar.
O ne yapıyor lan orada? Ağrı'ya ölüme gidiyorum, hakkınızı helal edin. Her şey yapabileceğim insanları kaybettim.
Abi. Abi.
Efendim?
Göko var ya bak şurada intihar etmeye çalışıyor bak herhalde.
Sür bakayım. Öyle bir saçmalık yapmasın. Göko!
Göko'cum hayırlı akşamlar.
Göko!
Görüşürüz abi.
Oradan atlasan ölmez. Şurada Benim tanıdığım.
buradan ölmez.
Aha. Lan.
Ya illa deneyecek geri zeka. Bak
ölmedi. Ölmedi abi.
Tamam sıkıntı yok, gelin gidiyoruz.
Öldü.
Ben Muhammed nerede?
Geçeyim abi bir dakika.
Le buldum onu.
Chat'i açın sana. Bak oğlum. İtfaiyeyi nereden buldun bir. Bize niye su sıkıyorsun? 2. Niye beni depeliyorsun? 3.
Alakası yok. İtfaiye bir defa nereden buldun deme. Devlet biliyorsun ki ben bir çalışırım. Verdi bana git dedi teslim et dedi. İtfaiyecilik yakında açılacakmış. Ben de arabayı tam götürecekle teslim ettim. Senin önüme çıktı. Sonrasında dedim ki ulan dedim bunun dedim su hortumu çalışıyorum acaba. Dedim bir bakayım düğmeye bastığım gibi sen yani bir de arabanın önüne atladım.
Göko!
Kastiyen bir şey yok.
Göko!
Göko bak. Göko buradan ölmezsin ama şuradan atlarsan kesin ölürsün Göko. Göko ağzını burnunu dağıtmış Tugay.
Evet biraz öyle olmuş. Ama pek beni ilgilendirmiyor ya.
Tamam bir saniye ben onun yarım bıraktığı işi tamamlayacağım. Bir saniye ben onun...
Ama
Aa Tuna abi.
Affet abi, bir şey olmaz ya.
beni aldın abi.
Tamam ben onun yarı kalan işini halledeyim o zaman.
Ben aldım. Çık bakayım. Dur dur. Aa bak sen bu çocuğu sahipsiz sandın herhalde. Bu çocuğu ben getirdim bu şehre.
Abi dur dur, sakin ol dur.
O yüzden tamamlamak da benim vazifem.
Gel buraya gel.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bırak. Ne yapıyorsun?
Abi buradan aşağı düşse bir şey olmaz ki zaten.
Oğlum hastaneye götürün.
Göko kalk lan.
Hastaneye götür.
Göko.
Luis hastaneye götür.
Götürüyorum.
Göko kalk hadi.
Ondan sonra getir karşıma konuşsun.
Tugay sen bunu kovdun mu?
Kovdum.
Aa, yıllardır yapmıyordum.
Abi bunun bir şeyi yok ya.
<laughs> Kaç aydır birisini kovmuyordum. <laughs> Alışkanlık.
Bunun bir şeyi yok, bir şey yok. Yalan atıyor.
Sen götür onu gene de vardır illa ki.
Götür bakayım. Bir götür bakayım.
Tamam.
Ben içine abi içine.
Bu Göko'yu diyorum gönderelim. Çocuktan olmayacak.
Oğlum şu arabada radyoyu açsana. En son bir müzik koymuştum şansına.
Açayım abi.
Emin misin?
Niye bu şarkıyı açtın ki şimdi?
En sona vardı. Niye lan?
Ya sürekli problem çıkartıyor. Ya iyi çocuk seviyorum ama bokunu çıkartıyor.
Düzeltiriz la zamanla. Kimler düzelmedi ki? Bu da düzelir.
Gelsin bakayım. Keşke gelmeselerdi.
Amına koyayım. Bu düzelmez. Bu düzelmez. Ben sana söyleyeyim bu düzelmez amına koyayım.
Oğlum siz mal mısınız? Mal mısınız? İnin lan aşağı.
Bir şeyin var mı?
Abi başım dönüyor.
Aman abi sabit dur, hemen yürüme.
Gökocuğum.
Aman.
Efendim abi.
Şimdi
Aman.
Ağrı'dan buraya geldin bize yardımcı olabilmen için. Yardımcı oldun.
Evet.
İyi kötü. Burada bir hafta bir
İyi gelir benim.
Ah, iyiyim iyiyim.
süremiz geçti.
İyi misin?
İyiyim.
Ama bu saatten sonra seninle artık yapamayacağız. Benden yana hak helaldir. Söyleyeceğin bir şey var mı son kez?
Canının sağlığı abi, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Gel oğlum bir. Hemen bu kadar mı sevmiyorsun? Yine başın bir şeye sıkışırsa bize söyle. Elimizden geldiğince buradan sana yardım yaparız ama bu kim ya?
Abi sen niye ortamı duygusala bağlıyorsun ya?
Yani bize yaptığın bütün iyilikler için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim abi.
Artık Ağrı'da gidince ne yapacaksın orada?
Düşünmüyorum abi gitmeyi.
Ne yapacaksın? Burada ne yapacaksın?
Burada da durmayı düşünmüyorum.
Nereye gideceksin?
Şuraya.
Orada neresi?
Şurası.
Gökyüzünü gösteriyorsun.
Evet.
Beni o kadar çok mu seviyorsun?
Evet.
Biz de seni seviyoruz ama artık beraber hiçbir zaman olamayacağız. Yani Sen yani istemeyerek söylüyorum ama artık çünkü böyle olursa birbirimizin kalbini çok kıracağız. Yani onun için kalbimizi kırmayalım birbirimizin. Bir şey diyor musun bana?
Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Kuzey abi. Hakkını helal et abi.
Abicim. Hakkım. Ne oldu lan? Neye karar verdiniz?
Gök artık bizimle değil.
Öyle mi? Gök olan bir şey isteyeceğim.
Efendim abi.
Giderken son bir tur değilse binsene.
Beni mi?
He, bir tur binsin ne olacak çocuk bisiklete. Tamam lan tamam, şaka yapıyorum.
Ben gidiyorum abi.
Gök görüşürüz lan. Bana bak.
Abi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Sudan git. Sudan karşıdaki adaya anca hızlı, daha hızlı gidersin.
Yok abi.
Abi adam gitti.
O kadar
O şimdi Yunan...
Adam
mesaimiz var. Nereye gidiyorsun diye sorar bize.
Abi adam Aquaman mi sen? Niye öyle söylüyorsun ya adama?
Bir şey olmaz, o Yunan kıyısına kadar yüzer amına koyayım, dert etmeyin onu.
Amına koyayım, sanki gören de ne zanneder.
Ona...
Ne yapıyor lan o? Tugay çocuk kafasına sıkıyor lan.
Hayda.
Lan.
Amına.
Lan Göko! Göko! Oğlum Göko'yu bulun lan. Al al al, burada burada. Salak gel buraya.
Reis.
Ya sen ne gerizekalı ne psikopat bir adamsın ya.
Abi geldiler.
Ya oğlum bu telefonu süs diye mi kullanmıyorsun?
Arkadaşlar Göko'yu taşıyorum. Telefonu açamıyorum. Bir orospu çocuğu sabahtan beridir beni arıyor. Hangi ip neyse telefon. Şu
Benim o amını siktiğim. Seni sikerim ha. Ver bakayım doktora.
Göko. Çetin Bey kardeşimize bakın.
Abi bu adam düzelecek.
Şura mıydı? Ah Göko. Göko. La Göko.
İyi bir şey yok ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Göko.
Göko uzan bak, sakın kalkma.
Efendim abi.
Sakın kalkma, uzan. Uzan kalkma sakın.
Uzan uzan uzan.
Abi yat ya.
Göko ne yapıyorsun lan?
Göko.
Göko yatağa geç oğlum. Aptal aptal masanın üstüne oturmaya çalışıyor. Ha.
Göko iyi misin?
İyiyim abi.
Göko ben hiç iyi değilim. Özür dilerim. <laughs> Çok özür diliyorum Gökocuğum. <laughs> Yani Ağrı'ya kendi arabamla götürmem gerekiyordu.
Abi ne yapıyor bunlar ya?
Ha götüreceksin yani, o konuda ısrarcısın.
He.
Ağlamasınlar ya. Sağırma abi delikanlı.
Göko korkuttun lan bizi amına koyayım.
Göko vallahi çok korktum. Bilet boşa gidecekti. <laughs>
<coughs> Kusura bakma arkadaşlar.
Yok hele benim kafama sıkın yok.
Oğlum Göko manyak mısın sen? Bak bir dahakine namluyu şakana tutacaksın. Kafanı kenara tutmuşsun. Kurşun kafana sıyırmış geçmiş gerizekalı.
Göko ucuzbilet.com'dan senin için Ağrı'ya sabah en erkenden bilet aldım.
Ya.
<laughs> Vallahi billahi çay versene oğlum. Vallahi <laughs> şu an çok keyifliyim biliyor musun? <laughs> Vallahi billahi var ya ucuzbilet.com'dan bir de ben bunu bir dakika.
Era azıcık kaykıl birazcık da ben oturayım lan.
Yok. En erken bir hafta önceden aldım hatta daha ucuza gelsin diye.
Doğru.
Vallahi bugün o bilet iptal olsaydı yemin ederim var ya kendimi asla affetmezdim. <laughs>
Bak öyle düşün. Bir keresinde bana da kızmıştı. Otobüs yolladı. Buna koydum. Sana yine uçak bileti almış.
Neyse Göko az bir şey dinlen de az sonra uçağın geliyor.
He Göko. Uykusuz gitme.
Uykusuz gitme, maksat o yani yoksa.
Tamam abi.
Göko Ağrı'nın neyi meşhurdu?
Hiçbir şey.
Ayısı hayvan olarak ayısıydı. Yemek olarak neydi Göko?
Döner.
Döner mi?
Döner. Döner
Döner her yerde meşhur amına koyayım.
Ha vallahi ya abi ben hastayım hele sıkın kafama.
Niye öyle bir şey yapalım ki? Mermi ne kadar biliyor musun sen?
Göko ayrıca doktor söyledi hiçbir şeyin yok ama koydum.
Evet, doktor söyledi hiçbir şeyin yok.
Kurşun da sıyırmış.
Yalan söyleme. Burada duygu sömürüsü yapma. Ağrı'dan bize ne göndereceksin gidince? Söyle bakayım.
Passat.
<laughs> Onu yollama, gözümüz kayboluyor. Başka ne göndereceksin?
Ne istersin abi?
Ağrı'nın kızları güzel mi lan?
Yok abi hepsi terörist gibidir Allah.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok geçmez. 2 güne bunu Twitter'dan sikerler.
Ya kalkın bir şeyler yapak ya.
Bence de. Ya siktir git amına kodum. 01 mi izledin?
Ya.
Ben sana diyorum o Cihangir Ceyhan'a çok takılıyorsun Elvis.
Takılmıyorum ya, sevmiyorum ben öyle bir şey.
Arkadaşlar yalnız bir şeyin artık bir kalkıp yatacak yerimiz olsun.
Değil mi?
Bir dahaki toplantımızda kesinlikle bir tane malikane almamız lazım. Onun için malikane.
Ne kane? Ne kane? Ya ulan arkadaş.
Malikane.
Benim götüm alışmış. Ben arabada yatıyorum. Siz de gelin. Sizi de aynısından alalım. 5000 dolara karavan artı araba.
Yok.
Tertemiz.
Yok anam yok.
Bize karavan lazım, karavan.